Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için haftalık enerjileri yorumlayacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili akrepler, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İki kart geldi. Birincisi zafer, ikincisi sadakat. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana verildi. Zaferini kutla. Bir diğer mesaj ise sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal. Bu mesajlar sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Evet sevgili akrepler, almanız gereken, duymanız gereken mesajlar neler? Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Deste enerjisini yorumlayarak başlayalım. Değnek dokuzlusu. Korkularınız, ön yargılarınız var arkadaşlar. Bu dönemde sağlıkla ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Özellikle kendinizi böyle yorgun hissettiğiniz, halsiz hissettiğiniz, kırgın hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Süreçte olabilirsiniz. Ermiş kartıyla beraber bakın değnek dokuzlusuyla geldi. Yani bu yorgunluk, e, halsizlik daha çok böyle yaşadığınız sıkıntılardan olabilir. Çünkü ermiş kartıyla bile iç dünyanıza yöneldiğiniz, muhakeme ettiğiniz, öz eleştiri yaptığınız bir süreç olacak. Özellikle de hayat, şu kartı çekeyim be. Duygusal hayatınıza dair böyle bir üzüntü içerisindeyseniz, yani bir kopukluk, bir bitiş, karşı taraftan beklediğiniz bir haber, bir adım, bir haber varsa bununla ilgili kendinizi yorgun hissetmeniz ve içe yöneldiğiniz bir süreç olabilir ve beklediğiniz kişiden de o adım gelecek. O adımın gelmesiyle beraber arkadaşlar yıldız kartı diyor ki bir şifa, bir rahatlama bulacaksınız. Bakın yıldız kartı şifa kartıdır, şans kartıdır. Yani atılacak olan bu adımla beraber aslında beklediğiniz o adımın atılmasıyla beraber çok büyük bir sevinç, çok büyük bir şifa yaşayacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bakalım kartlarımızı şimdi tek tek yorumlayalım. Evet sevgili akrepler, haftanın enerjilerinde almanız gereken mesajlar, duymanız gereken mesajlar neler?
Kılıç Prensi, Tılsım Kralı, Değnek Kralı, Denge Kartı, Değnek Üçlüsü, Şeytan Kartı, İmparatoriçe ve Değnek Dokuzlusu. Evet, bakın az önceki kartları destekler nitelikte kartlar geldi. Burada aslında bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyor olabilirsiniz. Yani karşı taraftan özellikle böyle tutkusal anlamda, tensel anlamda diyorsunuz ki ben senden vazgeçemiyorum. Sana karşı bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyorum. Çünkü burada arkadaşlar bu kişiye karşı bakın Tılsım Kralı üzerine gelmiş. Yani kişinin hayattaki yeri, statüsü, aranızdaki tensel uyum, kişi bir şekilde size kendini bağımlı hissettirmesine neden oluyor. Ve bu kişiyi düşünüyorsunuz, bu kişiyi gözetliyorsunuz. Korkularınız var, bir şeylerin dengeye girememesinden, tekrar başlamamaktan ya da karşı taraftan adım gelmemesine dair korkularınız, endişeleriniz var ama beklediğiniz adım gelecek. Değnek Kralı ile beraber arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki niyetinizdeki kişi böyle biraz ben merkezci biri olabilir. Yani sizin ona olan duygularınızın farkında, bunu bir şekilde sizi manipüle etmek için de kullanıyor olabilir. Ben ne yaparsam yapayım sen benden kopamazsın. Sen bana bağımlılık derecesinde bağlısın gibi. Evet, kart çekelim. Niyetinizdeki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. İnsanların sözlerini ve yorumlarını çok kafama takıyorum. Bir kart daha çekelim. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Evet, karşı taraf bir ilişkiye hazır olmadığını, yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu, aranızda geçenlerden dolayı ya da aranızda bir farklılık varsa yaşam farklılığı gibi bunlardan dolayı yorumlara dair artık böyle bir, yani bu yorumları kaldıramıyorum, kafama takıyorum gibi bazı söylemlerde bulunabilir. Ya da bunları bahane ederek sizden uzaklaşabilir arkadaşlar. Peki burasıyla uyumlanan arkadaşlar için bir kart çekmek istiyorum. Bu durumla ilgili sizi nasıl bir süreç bekliyor? Evet, karşı taraftan bir adım gelecek. Kartlar attı kendini arkadaşlar. Bir de bayağı bir attı yani. Bakalım. Burayla uyumlanan arkadaşlar için kartlar ne söyleyecek? Kupası. Beklediğiniz adım geliyor. Ama siz böyle bir ikilemde kalacaksınız arkadaşlar. Ne kadar karşı tarafın gelmesini istiyor olsanız da duygularınız ve mantığınız arasında ikilemde kalacaksınız. Aslında siz de bir şeylerin farkındasınız. Bir şeyleri bağımlılık enerjisinde çalıştırdığınızı, karşı tarafın sizin duygularınızı kullandığını, sizi manipüle etmeye çalıştığını, benim istediğim olsun, benim sözüm olsun, benim dediklerim, dediklerim olsun gibi sürekli sizi böyle baskı altında tuttuğunun bilincine, farkındalığına ulaşıyor olacaksınız kartlar öngörüsünde.
Evet, haftanın enerjisinde sizleri neler bekliyor? Sevgili akrepler. Değnek yedilisi, tılsıması, aslan adam, kılıç kraliçesi ve bir kart daha çekelim, kupa kralı. Sevgili akrepler, kupa kralı sizi temsil ediyor, akrep burcunu temsil ediyor. Uzun zamandır bir fikrinizle ilgili, özellikle de bir kadına karşı verdiğiniz bir mücadele var. Bu fikrinizin arkasında durmak, fikrinizden vazgeçmemek, niyetinizden vazgeçmemek. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bu durumu bir süre askıya dahi almış olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki artık beklemek istemiyorum, harekete geçmek istiyorum. Karşı tarafla bir konuşma yapabilirsiniz. Ben ne olursa olsun bu niyetimle ilgili adım atacağım gibi. Bakın bu bir eğitimle ilgili olabilir, bir işle ilgili olabilir, bir yatırımla ilgili olabilir. Burada uzun zamandır verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili artık harekete geçme zamanı diyor kartlarımız bizlere. Askıya almışsınız ama bu dönemde beklemek istemiyorum. Kim ne derse desin. Ben niyetimin arkasındayım, ben fikrimin arkasındayım ve bununla ilgili de artık harekete geçmek istiyorum dediğiniz bir durumla ilgili artık atılımda bulunacaksınız. üç kart daha çekmek istiyorum genel enerjilere niyeten. Kılıçası, değnek şövalyesi ve kupa kraliçesi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki ne kadar böyle haftanın ilk günleri duran bir süreç içerisinde böyle kendinizi e, böyle yalnız kalmak istiyorum, kendimi dinlemek istiyorum, buna ihtiyacım var dediğiniz bir enerji içerisinde olsanız da haftanın ortalarından itibaren böyle net kararlarla, net isteklerle harekete geçeceğiniz bir süreç olacak. Özellikle de tutkularınızla, isteklerinizle, arzularınızla ilgili. Kupa Kraliçesi diyor ki etrafınızdaki bir kadına dikkat edin, sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilir. Hatta şöyle söylemek istiyorum ki sevgili akrepler, niyetlerinizi gerçekleştirene kadar kimseyle konuşmayın ya da bu kişiden yüzde yüz emin değilseniz o kişiyle paylaşmayın. Çünkü burada siz sanki böyle niyetlerinizden dolayı etkilemeye çalışan, manipüle etmeye çalışan bir kadın enerjisi var. Evet, okuma bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.